Evet arkadaşlar. Bugün yine kardeşimi okula bırakıyoruz. Her neyse. Gidiyoruz şu anda.
Binebilirdik ama binmemek. Senin paran senin şeyin.
Evet arkadaşlar, oturduk durakta bekliyoruz şu an.
Gö görürsün kimse inecek olmaz.
Bir durak yürürüz.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz şu an.
Ee.
Okey.
Ne derler? Her şeye geçecek. On falan keşke gitseydik. Gençlere gençlere ben alırım.
Evet arkadaşlar, şu an bindik. Gördüğünüz gibi. Gidiyoruz. Arkadaşlar hala gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Ondan sonra ben de sana bir şey...
Evet arkadaşlar. Otobüs terminaline gelmiş bulunmaktayız şu an.
Evet geldik.
Şöyle bir ortam arkadaşlar.
Çantamda patates çıktı.
O ne lan? Ay ne alaka ya?
O günü demek ki böyle yiyordu, bir arasından düşmüş.
Ay inanamıyorum. Küçük bir çanta temizliği.
Onu da çek.
Şöyle bir ortam arkadaşlar, göstereyim. Böyle bir bekleme alanı. Gelecek olan kişi burada duruyor.
Selam ver Buse. Merhaba.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
İzleyenler diyecek ki daha yeni göndermişlerdi. Gene gelmiş, gene gönderiyorlar.
<laughs> Evet ya.
Hmm. Daha yeni göndermiştik hakikaten senedir. Çok çabuk geldiler.
Geç yüklüyorum ya biraz vlogları. Arkadaşlar editlemek bayağı zor oluyor çünkü.
Bu da bulduk parfüm.
Gel. Abla bir sus be.
Sanki Zonguldak'ın otobüsü daha büyük bunlardan ya.
Gel canım.
Allah Allah, aynı değil mi?
Gel. <laughs>
Bilmiyorum ki.
Hadi atlayacak mısın kanka? Amip gibi dikiliyorsun.
Aa.
Sana ne lan?
Hmm.
Selamun aleyküm.
Bunda bir şey var. Nasıl düzeliyor ki bu?
Kanka ittir şöyle. Ay senin şansın. Arkadaşlar yayık bir koltuk ya.
Biz gidiyormuşuz bir de. Oldu mu tamamen?
Ha, ha oldu galiba. Ay.
İndir onu.
Kulbu kaldı bu sefer.
Pardon. Ay.
Kulbu kaldı.
yirmi beş hangisi? Tek. Hadi gidelim biz ya. Hadi bay bay. Çanta düştü bak.
Dışarıda yolcu kalmasın mı? Senin bavulun yok. Valizin.
Hadi bay bay işte.
Arka tarafa gideceğiz.
O tarafa geç. Hadi gelin bakalım. Ne yapıyor?
Hiç görünmüyorlar.
Ha şimdi.
Ha evet.
Yok. <laughs> Yok bir şey söylemiyorum.
Görünmüyor yine kamerada ya.
Ha, hiçbir şey gözükmüyor.
Hiçbir şey görünmüyor.
Gözükmüyor. Oradan gözükmüyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kapatıyorlar. Otobüs şu an kalkacak arkadaşlar. Çok hızlı kapatmadılar mı? Daha gelecek insan vardı belki.
Muavini o mu lan ya? O değil herhalde değil mi?
Muavin kim ki? Arkadaşlar görebiliyor musun? Görünmüyor.
Anlar zaten reklamı.
Aa görünüyor hafiften sanki. Bu kez. Harbiden uzaktan daha iyi gözüküyormuş. Aa.
Allah'a emanet ol. Hadi tersine döndü.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Hadi görüşmek üzere annem.
Arkadaşlar gidiyor otobüs.
Gidiyor. Gidiyor. Bak bir yandan görecek misin? Ha, ee, aa, görüyor. Yapışıyorsun ya, görüyor. Hadi bay bay annem. Hayırlı iftarlar inşallah. Sağlıklı saatte git inşallah yavrum.
<laughs>
Hadi bir tane. Hadi kapatıyorum anneciğim. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Ve otobüs gidiyor arkadaşlar.
Video bitti, bay bay, abone olun, hay hay.